Herkese selam, kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben bugün sizlerle on dört Eylül haftasının planını yeni A beş Getestilo Blush ajandama yapacağım. Ee, şimdi öncelikle şunu söyleyeyim, bu ajandayı yeni aldım. Dolayısıyla sizde içinde ne var videosu henüz çekmedim. Çünkü ajanda tam olarak buna hazır değil. Böyle yapmak istediğim bir iki küçük ekleme daha var. Ee, dolayısıyla şu an içinde ne var bakmayacağız. Hızlıca benim haftalık planımı yapacağım yere geleceğiz ki size de içindekiler sürpriz olsun. Şimdi şöyle yapalım bence. Ee, bunu burada yapmak çok zor çünkü şöyle minik bir charm gibi bir şey var. Çok şıngırdıyor. O şıngırdadıkça da Mia durmuyor. Şöyle bu haftayı şunu da alayım. Azıcık spoiler verdik değil mi? Şuradan alıyorum. Bu hafta yapacağım çünkü. Bunu da böyle kenara koyuyorum. Şıngırtıyı duyuyorsunuz. Ya çok tatlı böyle bir tane charm gibi bir şey buldum. Onu kullanıyorum. Altına da masama zarar vermesin diye şöyle kağıtlarımı koyuyorum arkadaşlar. Yalnız şey yapalım şurada, e, şurada sabit durmasını istiyorum çünkü. Aksi takdirde çok kayıyor. Birbiriyle aynı olmuyor. Onun için de bu haftaki yapacağım renklere uygun bir şeyle şöyle azıcık esneyebilen bir şeyle tutturuyorum. Sanırım şimdi yapmaya hazırız. Çok şaşırmayacağınızı biliyorum. Bu haftanın temasını sonbahar olarak seçtim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle sizlere yakından da göstereyim. Görebiliyor musunuz? Evet. Bir kit buldum internetten. Sitenin adı Organized Potato arkadaşlar. Hani siz de gidip bulabilirsiniz Pinterest'ten direkt. Zaten ben biliyorsunuz ki yaptığım bütün haftalık kitleri eğer bedava olarak al indirdiysem hepsini Pinterest hesabıma koyuyorum. Sizler de Pinterest hesabıma giderek bakabilirsiniz. Şimdi şöyle kocaman <laughs> kahvemden bir yudum alıp başlayalım. Öncelikle şunu söyleyeyim, kafamda çok az bir şey tasarladım. Çünkü Getestilo'nun A beş boyutundaki şeyini, e, sayfalarını ilk defa ben de kullanacağım. O yüzden böyle birazcık uzunlu bir video olabilir. Kullanabileceğim washi tape'lerim şunlar var arkadaşlar, bu temayla uygun. Ben hani kullanacaklarımı zaten biliyorsunuz, geçen videolarımı da izlediyseniz böyle kolaylık olsun diye şey yapıyorum genelde. Bu arada arkadan böyle minik bir pervane sesi gibi bir şey duyabilirsiniz. O bizim küçük pırpır diyoruz biz ona. Pırpırın sesi, pervane böyle serinletiyor. Şöyle arkadaşlar. Şu da böyle yine internetten bedava bulmuş olduğum e, sonbahar stickerları kullanmayı düşünüyorum onu da. Öncelikle ben pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma için e, böyle E, gün numaraları vardı. Onları güzelce yapıştırdım ki hangi gün ne, nerede bileyim diye. Şuraya da bu haftaki önemli olayları yazdım. Çünkü size ajandamın hepsini şu an göstermek istemiyorum. Bakalım hangisiyle başlayalım. Şimdi bu hafta onun ilk günü şu özelliği var. Benim bu ajandadaki ilk planım ve hafta ve yani yeni bir mevsim başladı. O nedenle şöyle Happy Fall'u bence yapıştırabiliriz. Şey geçersem eğer e, washi tape kullanırsam şu kenarlara geçmeyi düşünüyorum. Ama en son karar vereceğim ona. İkinci olarak neyi kullanalım? Birazcık böyle beyazlı olsun. Ay güneş gitti. Şunu koyalım. Üçüncü tilkili olsun. Öyle kafama göre artık neyi nerede bulursam. Yapıştırıyorum günlerin sağ taraflarına. Allah Allah dur. Cuma için de şöyle bir şeyim var. Onu yapıştırıyorum. Şimdi ne koyalım buraya? Hmm. Cumartesi için aslında şimdilik şunu koyalım. Çünkü alttaki cumartesi kısmını çok da şey kullanmayacağım. Ee, şu kısmı. Gün olarak kullanmayacağım yani. Hazır denk gelmişken. Weekend için bir gün kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani hafta sonu için. Pardon. Şurayı bir silelim. Çünkü şunun üzerini kapatmak istiyorum. Ortalayalım da bir dakika. Arkadaşlar güneş bir gidiyor bir geliyor. İnşallah görüntü güzeldir ya. Yapacak bir şey yok yani. Evet tamam. Güzel oldu bence. Yalnız buna gün şey yapıştırmamış oldum. Ee, onu da şuraya ben önden ayırmıştım on dokuz yirmi diye. Şunun etraflarından azıcık düzelteyim. Onu uygun bir yere yapıştıralım. Bu arkadaşlar, ha şundan da bahsedeyim. Şimdi normalde ben bunları hep böyle çevresinden kesiyorum. Hani izleyen arkadaşlar biliyordur. Ama bu Getestilo ajandanın iç sayfalarının şöyle bir güzelliği var. Ajandanın iç sayfaları zaten beyaz. Yani ben şunu koydum da buraya beyaz beyaz. Çok da belli olmuyor. Ha şu an şu kötü durdu da şurada. Çok da belli olmuyor. Dolayısıyla daha pratik bir kullanım oldu benim için. Şuralar için başka bir planım var. Şurayı da kapatayım o planımı gerçekleştirmek için. Şöyle. Şu Getestilo yazılarını da kapatacağım. Sevmiyorum ben. Zaten belki washi tape kullanırız demiştim burada.
Ve şu önümüzdeki hafta kısmını da kapatayım. Çünkü zaten önümüzdeki hafta için olan notları genelde arka sayfasına post-it yapıştırarak ilerliyorum ben. Şimdi gelelim gelelim. Bundan sonrasını inanın öyle yapacağız. Bakalım nasıl denk gelecek. Şimdi günlük yapılacaklar listesi tabii ki koyacağım her zaman koyduğum gibi. Şununla ilgili şöyle bir tane kahverengi to do gibi bir şey koyabiliriz bence. Sonrasında hep aynı renk olmasın. Farklı renkler kullana kullana böyle yapıyorum. Ay, haftalık plan yapmayı sizde çok özlemişim arkadaşlar ya. Araya işte yok planner malzemelerin video serisi girdi. Sonra bu çekiliş girdi. Bu arada bugün on üç Eylül. Ee, çekiliş açıklayacağım gün. Umarım kazanan arkadaş çok böyle beğenerek kullanır çekilişi. Ama çekilişi diyorum, ajanda. Çok güzel bir ajanda yaptığımı düşünüyorum. Böyle hayırlı günlerde güzel anılarını yazar inşallah hep. Güzel anılarını planlar. Şuraya şimdilik bir şey koymayalım. Tam denk gelmeyebilir çünkü. Şunlara uygun şöyle kontrol listelerimi koyayım. Herhalde tam yine şey olmayacak ama birazcık şey gelecek. Bakayım. Şu denk geldi de diğerleri denk gelmeyebilir gibi duruyor. Ha, denk geliyor vallahi. Zaten hafta içi bu kadar yapılacak şeyim olmuyor benim, biliyorsunuz ben çalışıyorum. Hani işle ilgili to do listemi de ayrı bir iş ajandası tutuyorum. Orada şey yapıyorum. Bu benim hani özel hayatım, evimle ilgili yapılacaklar şeyim oluyor genelde. Şuraya da turuncuya da turuncu koyalım. Aa, sana geldi ama dur bakayım. Zaten cuma akşamı çok da bir şey yapmam yani. Seni şöyle altı alıp azıcık seni de üste alacağım. Ve oldu. Bence güzel durdu. Şuralara da arkadaşlar ee, neleri koyacağım? Su içme takiplerimi koyacağım. Çünkü suyu az içtiğimi fark ettim. Biliyorsunuz diyet sürecindeyim. Bayağı bir su içiyor olmam lazım. Mia'cığım, anneciğim. Anneciğim ne oldu? Hayır, dışarı çıkamayız anneciğim. Dışarı çıkamayız çünkü sonra içeri girmek istiyorsun. Gel bakayım, gel bak Mia. Gel bak. Gel bak, burada şıngırak var. Arkadaşlar Mia küçüklüğünden beri böyle şıngırdayan şeyler. Herhalde bütün kediler böyledir bu arada. Böyle zaafı var yani. Ee, o yüzden böyle Mia'yı bir yere çağırdığımızda bu benim yeni aldığım charm'ım. O çıngırdağını kullanıyoruz vallahi, ne yapalım. Bu aralar iyice yaramazlaştı ya. Anlatamam size yani.
Geçen beni gerçekten gece uykumdan uyandırdı ve gittik beraber mama yedik. En büyük zevklerinden biri benimle gidip mama yemek. Böyle, bu arada şöyle oluyor. Hani ben gidip benle mama yemek dedim. Gerçekten gidiyoruz ve ben böyle elime mama alıyorum. O da oradan elimden yiyor. Bebeklikten kalan bir davranış herhalde. Huy gibi bir şey oldu. Tamam, su içme şeylerimi koydum. Şimdi şuna karar vermem lazım aslında. Şöyle bir şey koysam çok mu kapamış olurum? Bence çok kapamış olmam ya. Dolu dolu olsun, güzel güzel olsun. Şöyle uyacak şekilde. Hani birebir aynıları yok. Mesela şunun aynısı var sadece. Bir de bunun aynısı var. Diğerlerinin yok. Bu arada arkadaşlar şunu söylemeden geçmek istemiyorum. Çekilişe gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı çok mutlu oldum. Çok çok teşekkür ederim. Onu da söylemiş olayım. Şu an duyduğunuz sesler nedir biliyor musunuz? Mia benim bütün washi tape'lerimi kazarak o kutuya girmeye çalışıyor. Keşke size gösterebilseydim ama şu an şu kamera düzenini bozmayı pek istemiyorum. Hafta sonuna hiçbir şey yapmadık. Hafta sonuna en azından bir şey koyalım ya. Bir dakika. Bir kontrol. Mia'cığım, anneciğim, ne bu yaramazlıklar yavru kuşum ya. Hafta sonuyla ilgili yapılacakları da şöyle yazarım. Şuraya taşabilir, küçük, sorun değil. Onu hallederiz. Şöyle bir tane de şey koyalım. Zaten belki gerekirse şuralara da yine not alırım. Hafta sonuyla ilgili şu andan plan yapacağım çok bir şey yok. Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Ee, siz nasıl görüyorsunuz bakalım, kameranın kadrajında mıyım? Evet. Şimdi aslında beni en heyecanlandıran şey bu kiti kullandım, bitti. Yani kitle ilgili kullanacağım pek çok şeyi kullandım. Sadece kitin kendisinden olan şöyle bir washi tape'ler var. Onları kullanmadım, şunları kullanmadım ve e, alışkanlık takibi kısımlarını kullanmadım. Şimdi benim yapacağım şey şu arkadaşlar. Benim şöyle bulduğum bir sonbahar e, stickerları vardı. Size bahsetmiştim zaten. Onları şu iki kısma böyle ne kadar fazla sticker yapıştırabilirsem yapıştıracağım. Güzel görüneceğini öngörüyorum. Ama nasıl gözükür bilmiyorum. <laughs> İnşallah güzel gözükür. Ha, şuralara washi tape de koyabilirim. <coughs> Bir dakika, şu an şu an fikrim geldi. Şimdi şu yana washi tape çekmek gerçekten çok kötü durur. Şu altlara, bir o tarafa, bir de öbür tarafa washi tape çekeyim önce.
Ay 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 ayrılma dur. Ya da bir şimdilik şöyle kalsın hani olur mu diye. Şu anda tam emin olamadım. Çünkü epey sticker var baksanıza bir sürü. Yok, washi tape çekmeyeceğim herhalde. Şöyle bir kalsın bu. Geri bantlayalım. Bu washi tape'im de çok güzel arkadaşlar. Bunu ben nereden almıştım ya? Yıldırım Kırtasiye'den almıştım. Bu da yine böyle kenarlarını kesmeme gerek kalmadı. Çünkü beyaz üzerine beyaz zemin gibi bir şey var. Bir durum var yani. O yüzden çok da sıkıntı olmadı. Şöyle kenarı küçük bir sincap koyalım. Minik sincap. Sonra şu geyikten bir tane daha koyalım. Şuraya bir tane mantar koyalım. Dur şu kalsın şimdilik elimde. Nereye koyacağıma karar veremedim. Şöyle tatlı bir baykuşum var. Onu koyayım. Büyüklü küçüklü bal kabaklarım var. Şu aralara üst üste de gelebilir, sorun değil. Yapraklarımı koyacağım. Buraya bir tane büyük yaprak koyduğum için aynısından bir tane daha koymak istemiyorum ama şöyle uçuşan yapraklar gibi koyabiliriz bence. Size çok dolu gelmiş olabilir ama ben şu an çok eğleniyorum. Çünkü o kadar uzun zamandır sticker kullanmıyorum ki yani neden böyle oldu hiçbir fikrim yok. Ee, anneciğim efendim kızım. Şunu birazcık yukarı alacağım. Mia. Şöyle yerde geziyormuş gibi bir tane de yine şeyim olsun. Evet gel, evet gel, seni merak ettiler, seni merak ettiler. Anneciğim sordular. Gel anneciğim, evet. Evet annem, evet kızım. Ama çekil oradan. Oradan çek patiyi. Evet kızım, evet. Hadi gel sen burada yat, gel. Gel bak Mia, Mia gel. Bak gel bunu böyle koyalım mı? Gel birlikte koyalım. <laughs> Anneciğim çekil. Ne, özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten kusura bakmayın. Mia'cığım. Annem, tamam annem. Tamam. Tamam sen burada birazcık oturabilirsin. Zaten biz şu kısmı yapıyorduk. Oralara sticker koymuştuk. Tamam sen burada oturabilirsin şu an. Annem kuyruğunu çekmek şartıyla ama olur mu?
Evet arkadaşlar, biraz dikkatim dağıldı farkındayım ama ne yapacağınız işte analık. Birazdan kaldıracağım ama bak Mia, anlaşalım şimdiden. Arkadaşlar böyle çok karışık karışık koyuyorum. Evet ama yapmak istediğim şey oydu zaten. Baksanıza şunun yağmuruna ya. Çok tatlı değil mi? Şunu da şöyle koyacağım ve şunu da şöyle üstüne getireceğim. Birazcık tüy oldu ama neyse. Artık aramızdan biri birazcık tüy yaptı burayı ama neyse. Mia şuraya bir bakabilir miyim? Bir küçük bakayım annem be. Hadi. Şöyle bir de bir tane de minik mantar var. Onu da şöyle koyayım. Genel görünüm için şimdi Mia Hanım'ı mecbur kaldıracağız. Gel bebeğim. Gel benim miniğim gel. Ay arkadaşlar çok güzel oldu. Sadece şurası birazcık az kaldı yukarıya göre. Onları tamamlayayım. Biraz bir şeyler koyuyorum kafama göre, canım nasıl istiyorsa. Şunun kenarını kesip kullanmam lazım çünkü üste taşacak. Şurası boş kaldı. Oraya da uçuşan yaprak koyalım. Evet, bol stickerlı bir plan oldu. Şimdi şeye karar vereyim. Washi tape kullanacak mıyım? Kullanacaksam bir kere e, şimdi şöyle seçeneklerim vardı. Şununla şu eleniyor çünkü zaten yeterince karışık oldu. Şu ve şu kalıyor. Şöyle yapsam nasıl olur? Sadece sarı. Daha da karıştırır gibi duruyor. Renk uyumlu değil sanki sarı. Sarının tonu uymadı. Şu nasıl olur? Bunda da var mı yeterince bilmiyorum ama. Ha, bu daha iyi olabilir. Gerek var mı? Yok ya, çok hey ben washi tape koymak için koydum gibi oldu. O yüzden onu şu an şey yapmıyorum. Sadece gözüme çarpan şey şu oldu. Şuraları böyle bir renklendirmedim ya. Onları renklendirmek istiyorum. Böyle üzerinden geçer gibi yazıyorum arkadaşlar. Bu şey kalemi arkadaşlar. Ee, Faber-Castell'in metalik yeni çıkarttığı kalemlerden. Bunlarla ilgili inceleme videosu zaten koymuştum. Oraya gidip siz de inceleyebilirsiniz.
Yani öyle süper ötesi wow değiller ama çok da kötü değiller bence, kullanılabilir. Şimdi gelelim planlama kısmına. Kaç dakika oldu video, ona da bir bakayım da. Daha on sekiz dakika oldu. Hani bundan sonrasında herhangi bir dekorasyon yapmayacağım. Bundan sonrası plan yapma kısmı arkadaşlar. Dolayısıyla yazı yazacağım için şöyle bir azıcıkın çevireyim. Şimdi bu hafta kesin belirli olan şeyleri yazmakla başlayayım önce. Şunları da şöyle koyayım da. Salı günü saat yirmi sıfır sıfırda bir görüşmem var. Onu yaptım. E, Salı günü ayın on beşi olduğu için e, eşimin maaş günü, borç takvimimizi güncelleyeceğim. Cuma günü diyetisyenle görüşmem lazım. Niye tüy bırakmışım buraya? E, e, cumartesi günü video, yani bu video yayında olacak. E, onu yirmi sıfır sıfır yazayım da çok da net olmaz o. E, nasıl yapayım onu? Ne ben yirmi sıfır sıfır cumartesi YouTube video yazayım. Yeni ajandamda ne var videosunu muhtemelen artık çekiyor olurum. Mia lütfen anneciğim, hayır. Ha bu arada cuma günü bu videoyu, pardon cumartesi günü akşam bu videoyu yayınlayacağım ya. Bu videonun e, ayarlamalarını yapmam lazım. Başka ne yapıyorum cumartesi? Alışveriş listesi yapacağım. Ve haftalık işte yemek hazırlığı ve çamaşır. Tabii ki her <laughs> zamanki gibi. Hafta içine arkadaşlar yarın spor yapayım. Çok fazla yapmıyorum ben, on dakika on dakika her gün ya da çok sık yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlar Mia artık dayanamıyor ve odadan çıkmak istiyor. Size bir saniye izin alıp gel anneciğim. Evet kuzum, geç hadi geç bebeğim.
Ne dedim? En son ha, çarşamba spor yap dedim. Perşembe günü de yine spor yaparım. Her gün yapıyorum çünkü. Cuma günü e, akşam saat yirmi birde başlıyor. Dizimiz var. Kırmızı Oda'yı izliyoruz eşimle. Sanırım bu kadar gibi gözüküyor. Şuralara da belki Instagram'da bir paylaşım yapacaksam. Aa, en önemli şeyi unuttum. Bugün ya da bugün çekilişin kazananına kargoyu yollayacağım. O kadar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi buralara da belki Instagram'a neler koyacağımı yazarım. Şu an tam karar vermiş değilim. Dolayısıyla boş bırakıyorum şu an için. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olmayı ve video koyduğumda size bildirim gelmesini de isterseniz e, bildirim tuş, zile basmayı unutmayın. Yani oraya bastığınızda ben video koyduğumda size bildirim geliyor. E, tekrardan teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.